Kurtuluş Savaşı Cepheleri. Doğu Cephesi. Ermenilere karşı yürütülen mücadelede başarı sağlandı ve 1920'de Gümrü Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. Güney Cephesi. Maraş, Antep ve Urfa'da halkın örgütlediği direniş hareketleri Fransız güçlerine karşı etkili oldu. Bu bölge büyük ölçüde yerel halkın iradesiyle savunuldu. Batı Cephesi, milli mücadelenin ana cephesidir. Komutan İsmet İnönü'dür. Başlıca savaşlar. 1. İnönü Muharebesi, düzenli ordunun ilk zaferi. 2. İnönü Muharebesi, Kütahya Eskişehir Muharebeleri, stratejik geri çekilme. Sakarya Meydan Muharebesi, savaşın dönüm noktası. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, kesin Türk zaferi. Sonuçlar. Mudanya Ateşkesi, 11 Ekim 1922. Savaş resmen sona erdi ve Doğu Trakya savaşsız şekilde Türkiye'ye bırakıldı. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. Osmanlı Devleti hukuken ve siyaseten tamamen sona erdi. Lozan Barış Antlaşması 24 Temmuz 1923. Türkiye'nin bağımsızlığı, toprak bütünlüğü ve siyasi egemenliği uluslararası alanda kesin olarak tanındı. Kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı ve modern Türkiye'nin temeli atıldı.